İstanbullu hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hava epey sıcak. Konuşmaları hızlı bir şekilde tamamlayıp fuarımızın açılışını gerçekleştirmemiz lazım. Zaten fuarımız açılmış vaziyette, görüyorsunuz, tüm Bakırköylüler, İstanbullular alışverişe başlamış durumda. İşyurtları kurumumuzun değişik illerde, ilçelerde fuarlar vasıtasıyla iş yurtlarında üretilen ürünleri hem sergilemek hem de onların satışından elde edilen gelirle hem adliyelerimizin giderlerini karşılamak, ülke ekonomisine üretimle destek olmak, aynı zamanda tabii ki bunları üreten hükümlü ve tutukluların topluma kazandırılması ve ıslahı amacıyla önemli çalışmaları yürütüyor İşyurtları Müdürlüğümüz. Bugün burada kırk iki İş Yurdu Müdürlüğü'nün ürettiği ürünler var. Değişik standart standlarda. Bunları biraz sonra görme fırsatı bulacağız. Hepiniz fuarımızın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirler, tabii hukuk devletinin temel amacı adaletin tecellisi. Adaletin tecellisi dediğimiz zaman bunun en önemli kısmı ceza adaleti. Ceza adaleti dediğimiz zaman da üç aşamadan oluşuyor ceza adaleti. Birinci aşaması suçlunun araştırılması, soruşturulması, suçlunun tespiti. İkinci aşaması yargılanması ve gerekli cezaya çarptırılması. Üçüncü aşaması da infaz aşaması. Bu çarptırıldığı cezayı çekeceği bölüm, infaz aşaması. Dolayısıyla ceza adaleti soruşturma, kovuşturma, dava süreci ve infaz olmak üzere üç aşamadan oluşuyor. Üçü de birbirinden önemli. Bir kere delillerin iyice araştırılıp gerçek suçlunun, maddi gerçeğin ortaya çıkarılması soruşturma aşamasında. Yargılama faaliyeti sırasında da, kovuşturma aşamasında da hakimlerimizin suçluyu tespit etmesi ve o delilleri değerlendirerek hak ettiği cezayı vermesi. Sonraki üçüncü aşamada da o cezayı çekebilmesi için gerekli zamanın başlaması. O da cezaevinde oluyor, infaz aşamasında oluyor. İşte bu infaz aşaması nasıl soruşturma ve kovuşturma önemliyse infaz aşaması da çok önemli. Üç aşamada aslında toplumu suçtan korumaya yönelik.
Suçluya hak ettiği cezayı vermek ama hak ettiği cezayı çekerken de onun bir daha suç işlememesini sağlamak, ıslahını sağlamak, hem cezasını çeksin hem de cezasını çektikten sonra tahliye olduğunda, topluma karıştığında da bir daha suç işlemesin. İşte bu amaçla Ceza ve Tevkif Evleri Kurumu, İşyurtları Kurumumuz önemli bir çalışma yapıyor. İşte bugün bu ürünleri göreceğiz. Bu önemli çalışmanın çıktılarını burada görmüş olacağız. Bugün kırk iki iş yurdumuz var ama Türkiye genelinde bizim şu anda cezaevlerimizde dört yüz üç ceza infaz kurumumuz var. üç yüz altmış sekiz iş yurdu müdürlüğümüz var. bin yedi yüz atölye ve tesis var. Bunların içerisinde fabrika büyüklüğünde çok sayıda tesis var. iki yüzden fazla meslek dalı buralarda öğretiliyor. elli sekiz bin beş yüz hükümlü ve tutuklu da bu atölye ve fabrikalarda çalışıyorlar. Çalışırken hem cezalarını çekmiş oluyorlar, hem ekonomiye katkı sağlıyorlar, kendi harçlıklarını çıkarıyorlar, hem de ürettikleri ürünlerle de işte böyle ekonomi dünyasına değer katıyorlar. Mobilya üretimi yapan elli dört fabrikamız var. Bugün burada bunun örnekleri de vardır. Metal işleri var, dolaplar görüyorsunuz. Tekstil üretimi yapan yetmiş sekiz atölye ve fabrikamız var. Metal işleri altmış dokuz atölye ve fabrika. El işi, temizlik, kozmetik elli dokuz. İnşaat, onarım malzemeleri üreten yerler yüz elli bir. Gıda, tarım ve hayvancılığa yönelik Anadolu'nun çok değişik yerlerinde cezaevlerimiz var ve buralarda hayvancılık, gıda ve tarımla ilgili de önemli üretimler gerçekleştiriliyor. Bunun da sayısı yüz yirmi yedi. Sosyal tesis işletmeciliği yapan yerlerimiz var. otuz altı tane iş yurdu müdürlüğümüzde de bu şekilde üretim yapan, hizmet sektöründe faaliyet gösteren tesislerimiz var. Tabii sadece ceza infaz kurumlarımızda iş yurdu müdürlükleri aracılığıyla atölye ve fabrikalarda üretime destek verirken aynı zamanda hükümlü ve tutukluların topluma kazandırılması için, ses geliyor herhalde değil mi? Evet.
Sadece üretim ve e, e, ekonomiye kazandırdığımız bu ürünlerle kalmıyoruz. Ceza infaz kurumlarımız aynı zamanda birer eğitim öğretim kurumları. Şu anda ceza infaz kurumlarımızda altmış beş bin dokuz yüz altmış dokuz hükümlü ve tutuklu eğitim görüyor. Son iki yılda dört bin yedi yüz otuz bir kişi okuma yazma öğrendi cezaevlerinde. Okuma yazma öğrenmeden, hiç ilkokula başlamadan suç işleyip cezaevlerine giren kişilerden son iki yılda okuma yazma öğrenen dört bin yedi yüz otuz bir kişi. elli altı bin üç yüz yetmiş beş hükümlü ve tutuklu ortaokul ve lise öğrenimi görüyor. yedi bin altı yüz otuz beş hükümlü ve tutuklu üniversite eğitimi görüyor. otuz dokuz hükümlü ve tutuklu da yüksek lisans eğitimi görüyor. Bunun yanı sıra tabii mesleki eğitim merkezlerine de önem veriyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımızın mesleki eğitim merkezleri var. Milli Eğitim Bakanlığımızda yaptığımız protokoller çerçevesinde kırk iki tane mesleki eğitim merkezi, Adalet Mesleki Eğitim Merkezi cezaevleri bünyesinde faaliyet gösteriyor. Şu anda halihazırda bin dokuz yüz on üç öğrenci bu mesleki eğitim merkezlerinde öğrenim görüyor. Bunlar tahliye olduktan sonra, cezalarını çektikten sonra bir meslek sahibi olarak oradan çıkacaklar ve özellikle toplumda aranan mesleklere öncelik veriyoruz. O meslekleri yapan kişiler olarak toplumun içine karışacaklar. Kalfalık ve ustalık belgesi alan beş bin dört yüz üç kişi var son iki yılda. Çok programlı liselerimiz var. Milli Eğitim Bakanlığımızda yaptığımız protokol çerçevesinde altı tane cezaevimizde çok programlı Anadolu Lisesi'nde lise eğitimi görüyorlar. Burada da şu anda halihazırda iki yüz yirmi bir öğrenci örgün eğitim görüyor. Son iki yılda iki yüz altmış beş bin kursiyer. Tabii bunların bir kısmı iki üç kez kurs alanlar var. iki yüz altmış beş bin kursiyer çeşitli kursları görerek belgelerini aldılar. Bu belgeler onlar cezaevinden çıktıktan sonra işlerine yarayacak ve aranan meslekler bunlar ve o mesleklerde çalışacaklar ve ıslah olmuş bir şekilde onları topluma kazandırmış olacağız. Son altı yılda da altmış altı kişi hafız oldu. Diyanet İşleri Başkanlığı'yla yaptığımız protokol çerçevesinde eğitimlerini aldılar ve altmış altı hafızımız oldu cezaevlerinde.
Yine Kültür Bakanlığımızda yaptığımız protokollerimiz var. sekiz tane Adalet Halk Kütüphanesi açtık cezaevlerimiz bünyesinde. Bunları yaygınlaştıracağız. Ancak bütün ilçe ve il halk kütüphanelerini biz cezaevlerimizin erişimine açtık. Toplam yirmi üç milyon kitaba cezaevlerindeki hükümlü ve tutuklular anında ulaşabilip temin edebiliyorlar. Yine son iki yılda dört milyon yayından faydalandı cezaevlerindeki hükümlü ve tutuklular. Gördüğünüz gibi hem eğitim öğretim faaliyetleri hem de hükümlü ve tutukluların hem kendi harçlıklarını çıkarabilmeleri, ülke ekonomisine destek olabilmeleri ve onların öğrendikleri meslekleri cezaevlerinde uygulayabilmeleri ve tahliye olduktan sonra da yine o meslekleri gerçek toplumsal hayatta da sürdürebilmeleri için çabalarımızı sürdürüyoruz. İşyurtları Kurumumuz ürettikleriyle adeta bir kamu iktisadi teşekkülü gibi çalışıyor ve gittikçe de ürettikleri ürün çeşitliliğini artırmanın gayretindeyiz. Anadolu'da özellikle tarıma müsait olan, hayvancılığa müsait olan alanları yerel yöneticilerimizle, valilerimizle görüşerek uygun yerleri tespit ediyoruz ve oralarda açık cezaevi hüviyetinde daha kolay oluyor hayvancılık tesisleri ve meyvecilikle ilgili çok sayıda tesisimiz var ve bunları artırmanın gayreti içerisindeyiz. Önemli olan suçu önlemek, evet. Ama önleyemediğimiz zaman da suçluya hak ettiği cezayı vermek. Bu adaletin gereği. Ama hak ettiği cezayı çektikten sonra tekrar dışarıya çıkıp suç işlerse o zaman o ceza infazının bir amacı gerçekleşmemiş olur. Ceza infaz sisteminin gerçek amacı suçluyu, toplumu suçtan korumaktır. Dolayısıyla suçlunun ıslahına çok büyük önem veriyoruz. Bu da bu iş yurtları, fuarları da bunun bir göstergesi. Ben emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Artarak bu çalışmaların devamını diliyorum. Başta İşyurtları Dairesi Başkanımız olmak üzere Ceza İnfaz Kurumları Genel Müdürümüze, tüm bakanlık yetkililerimize, destek veren başsavcılarımıza, komisyon başkanlarımıza, yerel yöneticilerimize huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyor. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Konuşmalarından dolayı e, Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç'a teşekkür ediyoruz. E, sizi bırakmıyoruz Sayın Bakanım. E, kurdele kesimi için tüm protokolümüzü sahneye davet ediyoruz efendim.